Evet, şimdi Tatlı Çocuklar F C'nin yıldızları ile birlikteyiz. Bugün güzel bir performans sergilediniz. Rakipleriniz de ellerinden geleni yaptı fakat sizin üstün performanslarına karşı yeterli olamadılar. Bu galibiyet hakkında neler düşünüyorsunuz? Öncelikle Ahmet, senin görüşlerini alalım.
Rakibimiz çok güçlüydü. Ben bugün e, de, hem defansta olsun hem forvette olsun çok iyi bir başarı sağladım. Ama şanssızlığımı kıramadım.
Kolonya değil mi?
Gol atamadım. Olsun, e, asistlerimle takımı coşturdum. Sözü Emre'ye bırakıyorum.
Evet, gayet iyi bir maçtı.
Sağ ol Emre.
Çok da zor. <laughs> Çok da zor rakiplerimiz yoktu. Bazılarımız dalgaya almasa çok daha iyi oynayabilirdik. Ama iyi oynadık. Sözü de Okan'a bıraktım.
Evet Okan.
Aynı zamanda teknik direktör.
Teknik direktör olarak gerçekten mükemmel bir performans sergiledik. İkinci yarı girdim, eksik oyuncu vardı. <laughs> Sözü Taha'ya bırakıyorum.
Öncelikle merhaba telefona. Ee, çok ilk defa e, harika oynadık. Ee, adam gibi oynadık. Öncelikle sözü Kerem'e bırakıyorum.
Yok, ben konuşmayacağım.
Evet, ben de sizleri tebrik ediyorum. Harika oynadınız gerçekten.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Buradan anneme selam.